Değerli üreticilerimiz, Sezer TV ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Bugün yıllardır seyyar makinemizi kullanan bir üreticimizle birlikteyiz. Sizinle birlikte kendisini daha iyi tanıyalım. Merhaba, isminizi öğrenebilir miyim?
Halit Turna.
Halit Bey hoş geldiniz. Kaç yıldır hayvancılıkla uğraşıyorsunuz?
Aşağı yukarı 25 yıldır uğraşıyorum.
25 yıldır maşallah. Kaç yıldır Sezer seyyar makineyi kullanıyorsunuz?
2000'de aldım. 2000'den beri kullanıyorum.
Maşallah. Herhangi bir sorunla karşılaştınız mı?
Hiç bu zamana kadar sorunla karşılaşmadım.
21 sene sonra ilk defa bu sene bakıma geldiniz.
İlk defa bu sene bakıma geldim.
Maşallah. Neden Sezer markasını tercih ettiniz?
Bizim kazamızda olduğu için yakınlık bakımından onun için tercih ettim.
Üreticilerimize, diğer üreticilerimize tavsiyeleriniz nelerdir?
Vallahi ben Sezer'i tavsiye ettim. Arkadaşlara da onu tavsiye ederim.
Orijinal yedek parçaya kolay ulaşabiliyor musunuz Halit Bey?
Ulaşıyorum. Yakınlık var. Fabrikası bizim orada. Onun için ulaşıyorum.
Peki gelecek nesillere hayvancılık hakkında neler söylemek istersiniz?
Vallahi herkese tavsiye ederim. Elini yettiğince yapmasını tavsiye ederim. Makine olarak da Sezer'i takip edeyim.
Halit Bey çok teşekkür ederiz.
Sağ olasın.
Sezer'i tercih ettiğiniz için de çok teşekkür ederiz.
Sağ ol.
İyi günlerde kullanmanızı diliyoruz daha nice nice senelere.
Amin. Amin. İnşallah. İnşallah.
Sağ olun.